Harika.
Sarp'ta ne zaman gitmiştin?
Manisa Büyükşehir Belediyesi Çarşı Çocuk Kültür ve Sanat Merkezi'nde eğitim gören minik öğrenciler on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm Haftası dolayısıyla resim öğretmeni Senem Açıkgöz önderliğinde yaptıkları resimleri sergide beğeniye sundu.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Çarşı Çocuk Kültür ve Sanat Merkezi bahçesinde yer alan serginin açılış törenine Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Fırat Özcan, Turizm Şube Müdürü Seyrani Kandemir, Çocuk Kültür ve Sanat Merkezleri Sorumlusu Serap Gücüyen, öğretmenler ve veliler katıldı. Daire Başkanı Fırat Özcan ve öğrenciler açılış kurdelesini birlikte kesmelerinin ardından sergide yer alan resimleri inceledi.
Küçük yaştan beri devam eden bir çocuğum. on bir yaşına geldi. Biz de büyüdü yani.
Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali, Sart Harabeleri, Ağlayan Kaya gibi Manisa'nın simgelerini resmeden öğrenciler tek tek resimlerini anlattı.